Merhabalar, adım Aslı İnce. Eurosol Grup kurucu direktörüyüm. İki buçuk yıldır şirketimde tarım girdisi üretimi yapıyorum. Kadın yönetici olmanın avantajından çok tabii ki dezavantajı var. Çünkü toplumda cinsiyetten dolayı kadına yüklenmiş birçok roller var ve bu rollerin hepsini kadının mükemmel şekilde yapması bekleniyor. Yani sadece yönetici kadın değilsiniz, bir annesiniz, toplumda bir kadınsınız ve size e, cinsiyetinizden dolayı birçok misyon ve rol yükleniyor. Buna, e, bununla birlikte bu misyonlarla işinizi başarılı bir şekilde yapmak, kendinizi geliştirmek, bulunduğunuz konumu muhafaza edip daha da yukarı çıkarmak isteyen bir kadınsanız hele çok daha büyük zorluklarla karşılaşıyorsunuz ve erkeklerden çok daha büyük fedakarlıklar yapmak zorundasınız ki yönetici kadın olarak başarılı olup e, yükselip ilerleyebilmek için. Bana göre bu sorunlar hep olacak çünkü ataerkil bir toplumda yaşıyoruz. Her zaman için karşımıza sorunların türü ve nevi değişik şekilde gelecektir ama bir kadın olarak, kadın yönetici olarak önemli olan bu sorunlar karşısında biz kadınların duruş şekli olduğuna inanıyorum. Çünkü bu sorunlar hiç kaybolmayacak. Biz bunlar karşısında inancımızı kaybetmeden çözüm odaklı kendimizi koruyarak ilerleyebildiğimiz müddetçe hiçbir kadının başarısız olacağına ben inanmıyorum. Bugün savaş var bir yanımızda ve bu savaşta mücadele eden, cephede olan kadınlar var. Bugün de onlar için barış diliyorum ben. Ve inanıyorum ki kadınlar inandığı müddetçe dünyadaki her şey onların eseridir. İnandıkları müddetçe başaramayacakları hiçbir iş yoktur.